Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız biz yürüyüş yapıyoruz. Az önce de o işletmeye mesaj attım arkadaşlar. Çünkü onu ben tavsiye ettim. <laughs> O yüzden aynen öyle.
Merve durur mu?
Çok sinirlendim çünkü arkadaşlar. Ee, önceden ben çalışırken benim kardeşimin olduğu yerde ben her akşam oraya gidiyordum.
Eski evdeyken değil mi?
Her evet her akşam oraya gidip pasta yiyordum, tatlı yiyordum. Arkadaşlar çünkü çok beğenerek yiyordum. O yüzden tavsiye etmiştim. Ama şimdi e, hem fotoğrafını falan çekmiştim zaten. Attım işletme sahibine. <laughs> Dur şimdi kendisi bizi tanıyor arkadaşlar. E, hatta bir gittiğimizde e, biz normalde hep elmalı sodayla pasta yerdik. E, son gittiğimizdeydi herhalde. O son gittiğimiz olması lazım.
Son gittiğimizden önceydi. Son gittiğimizde doğum günü vardı.
He, o zaman ilgilenmediydiler.
Hiç ilgilenmediler.
Ondan sonra zaten gitmedim.
Çünkü öğrenciler de gelmişti. Onlarla da ilgilenmediler doğum günü var diye. Böyle bir şey olamaz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Herkes oranın müşterisi. Bir doğum günü şeyi için öbürleriyle ilgilenmeme diye bir şey yok.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ondan sonra zaten hiç gitmedim arkadaşlar. Ee, o işte bir önceki günde de e, o zaman biz e, elmalı soda almamıştık. Hatta onu da söylemiştik.
Çay almıştık herhalde.
Çay almıştık. Ya elmalı soda içesim gelmediydi, çay içesim geldiydi. Sonra oranın sahibi siz dedi her zaman dedi elmalı soda içerdiniz dedi. Bu elmalı soda benden size hediye dedi.
He.
Arkadaşlar ikramımız dedi bize tekrardan elmalı soda.
İkramımız olsun dedi.
Aynen öyle. Yani kendisi gerçekten e, evet çünkü kendisi e, müşterilerle ilgilenen ama e, böyle şey değil.
Çünkü orada YouTube çektiğimizi de gördü. Çalışanları şey.
He, çalışanları demek ki denetlememiş fazla ki bu pastayı yapmışlar arkadaşlar. Yani pasta çöp, çöpe gitti yani. Fotoğrafını attım, dedim ki böyle böyle dedim. Şu kişi dedim size dedim kardeşim için pasta yaptırmış dedim. Bir üzüntümü dedim e, dile getirmek istiyorum dedim. Çünkü dedim ben önerdim sizi ona dedim. E, pastayı dedim olduğu gibi dedim çöpe attık dedim. E, ve ayrıca dedim eklerleriniz de bayattı. Size hiç yakıştıramadım dedim. Mesajımı attım. Bakayım cevap gelecek mi gelmeyecek mi? Anda burayla alıp gidiyor. Heh. Az önce marketten labne aldım arkadaşlar. Tiramisu yapıvereceğim. Benim yaptığım pasta daha güzel olur yemin ederim. Yazdım vallahi yazdım. Çünkü burada kim mahcup oldu? Ben mahcup olmuş oldum. Niye? Arkadaşlar ben önerdim orayı. Şaka gibi. O kadar sinir oldum ki anlatamam. Yazık günah yani.
Şş.
Ağzımız ağzımız hep boya oldu.
He, ağzımız boy olduğu gibi ya dün söyledim. Kız dünden korktum, ne panik yedim <laughs> arkadaşlar. Ya tuvalete çıktığında bile arkadaşlar simsiyah. Affedersiniz ama yani ben söylerim. Burada diye onu da söylemek zorunda mısın diye. Ben söylerim. Ee, ben öyle, çünkü ben fen bilimleri öğretmeniyim arkadaşlar. Ben öyle şeylerden utanmam. Ben ne anlatıyorum çocuklara veya gençlere? Yani anlatabiliyor muyum? Ee, böyle rezil bir pastayı ilk defa yedim ben oradan. Şok oldum. Şey de kötüydü. Eklerleri de basbayatıdı.
Çok bayattı hem de.
Vallahi. O, onu hadi e, boya moya olmadığı için içeri artık boy, kız gıda boyası.
Hiç taze değildi.
Ben de evde gıda boyası var. Hiç öyle bir he ben de hani bir yapmış.
Biz öyle bir tat hiç şey yapmadık. Böyle çiğnedikçe ağzına bir acı tat bırakıyor üstündeki şey.
He o neydi ki o, ben hiç anlayamadım arkadaşlar. Ondan sonra bakayım ne cevap verecekler. Çok merak ediyorum ha. on yedi dakika oldu. İşletme hesabı olduğu için diye bir saat içerisinde diye geri dönüş yapıyorlar diye söylüyor şeyinde. Bakayım ne diyecekler. Çok merak ediyorum ben. Şimdi öyle yavaş yavaş da yağmur çiseliği gibi sanki hava fesferah dedik, bugün yürüyelim.
Ha, of.
Çünkü sıcaklarda yürüyemiyoruz. Dolmuşa binip gidiyoruz. İyice kilo alıyor. Deli olacağım. <laughs> Ay. Briliciğim de çıktı dışarı. Onda da ne olmuş biliyor musun?
Ha.
Asansörde bir kadınla bir kıza rast gelmiş arkadaşlar. Kadının da elleri doluyken hani abla demiş ver ben yardım edeyim sana demiş.
Allah Allah.
Aşağıya kadar indirmiş.
Ha.
Ondan sonra o da e, arabasını almış Buğra'yı. <laughs> Şeye kadar götürmüş.
Ha.
<laughs> Ah böyle böyle diye abla diye beni diye saat kulesine kadar diye indirdi diye dolmuşuna diye ineceğim diye.
Allah razı olsun.
He. Bir de diye sohbeti diye bir çekiliyor ki diye iki de diye sohbet ettik diye.
Oo.
<laughs> He he. Burayla öyle şey de çok böyle konuşukludur.
Buğra konuşukludur. Bir de yardımseverdir.
Aynen öyle. Buğra da çok yardımseverdir arkadaşlar.
Yani birinin elinde bir şey görse onu evine kadar, ta çocuğuken öyleydi.
Hı hı. Ta çocuğuken öyleydi.
Hı hı.
Evine kadar götürür.
Uzakta da olsa onu götürür evine bırakırdı.
Hı hı. Aynen öyle.
Buğra da böyle birisi işte.
He, çok e, merhametli Buğra da arkadaşlar.
Aynen öyle.
Yani öyle
Biri burcunu şey yapmış, yengeç.
he ya ye, yengeç, ben de kendi yay burcumu söylüyorum.
He, yengeç burcu.
Bureli yengeç burcu arkadaşlar.
İkizler burcu mu demiş idi, bir şey demiş.
He he.
Yok, yengeç burcu.
Yok yengeç burcu Bureliciğim. Ee, ama size bir şey, bak yine kolum ağrımıyor.
Çok merhametli.
<laughs> Ama size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Böyle en bahçeydi hemen kusuyor.
<laughs>
Kız sinir oluyorum ben bu çocuğun bu huyuna. <laughs> Çok da aksi yönleri var tabii ki. Ee, adamı şş, aman adamı duvarın düz, düz duvara tırmandırıyor yemin ederim.
Ama çok da merhametli.
Ama merhametli çocuk yani öyle şey değildir.
Çok merhametli.
İster yaşlı olsun ister genç olsun elinde ne kadar öteberi varsa evine kadar götürür. Yardım eder yani.
O konuda ki başka yardımseverliği konu şeyleri var. Ben burada onları söylemek istemiyorum. Yani durum bundan ibaret arkadaşlar. Bugün de dışarı çıkıverdik. Ay kolum ağrıdı. Bir tane şöyle kaju alıyorum arkadaşlar.
Kafaya bak.
Ne kadar? Nerede gördün?
Şu mu?
Odur muhakkak. Ah, bir tane kalmış.
He.
Küçük araba bulduk. Küçük araba alacağız. <laughs> Eskiden çocuklarıyla markete gidenler böyle çocukları küçük araba alıyorlardı, değil mi? Biz de zamanda böyle Niktaş'ta küçük araba vardı. Araba şeklindeydi arkadaşlar. İçine oturuyorduk.
Dinliyordum.
<laughs> Anacığım marketin içinde dolaştıkça biz de arabayı sürüyormuş gibi yapıyorduk. Şu çekirdek de indirime girmiş. İri boyu. Bir tane de bundan alıyorum.
Evdeki, evdeki bitmedi daha.
Bitmesin, kenarda dursun. İndirimde nerede bulacağız daha tombiş?
Öyle gerçi.
Bunlar da indirime girmiş ama ben e, jumbo boyunu seviyorum. Şöyle karışık kuru yemiş de indirime girmiş. Şu lüks kuru karışık kuru yemiş de indirime girmiş. Hep anam ne oluyor bir taraflarıma. <laughs> Şunlar da indirime girmiş. Hep bir sarı etiket arkadaşlar. Bir tane de şu cipsiden alıyorum arkadaşlar. Win de bırakıyormuş. beş T L win bırakıyormuş. Arkadaşlar Migros'ta yine çikolatalarda şeylerde bir sürü indirim vardı. Kendimi tuttum, fazla bir şey almadım. Sadece birkaç bisküvit aldım.
Bisküvit aldım.
<laughs> Aynen öyle. Ama gerçekten bu sefer indirim olmuş yani. Geçen de hep böyle şişirilmiş şişirilmiş de indirime girmiş gibi görmüştüm ama bu sefer hakikaten indirim olmuş.
He.
otuz Haziran'a kadar geçerliymiş. Keşke o bisküviti almayaydık da buradan alaydık. <laughs> Daha ucuza aldım.
Hangi bisküviti?
O iki kırı, kremalı bisküvit var ya, etinin miydi İlker?
He, he. Ama o da güzel oluyor Merve.
He, çok güzel oluyor. Ben kırk dört liraya aldım. Burada otuz dört lira.
He. Sen onu nereden aldın?
Arkadaşlar o da indir. Bim'den aldıydım. Orada da indirimdeydi. Burada da indirimde. Buradaki otuz dört lira. O kırk dört liraya aldım. Çok sinir oldum. <laughs> Şimdi dolmuşa binip eve gideceğiz arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Çok morallerim bozuk.
Niye?
Ben bunu kırk dört liraya almıştım. Bugün otuz dört liraya aldım. O yüzden iki tane aldım arkadaşlar. Çok moralim.
on lira düşük.
Ha kız on lira fazlasına yani.
He.
Böyle olunca ben çok sinir oluyorum. Ve ayın otuzu, otuzuna kadar hep indirimde arkadaşlar. Püsküvitler, çikolatalar. İlk defa dolu dolu gördüm. <laughs> Denk geldi. Birazcık kendimi tuttum. Bu kadarcık abur cubur alışverişi yapıverdim. Önceki abur cubur alışverişlerimi bilenler bilir yani.
He, dolaplara sığdıramıyorduk.
Arkadaşlar neler aldım? Bu da benim en sevdiğim. Hep indirime girmiş.
He.
Bunu da ben pahalıya aldıydım. Bir tane daha var evde arkadaşlar. otuz dokuz liraya almıştım. Şu an aldım otuz iki liraya.
Çok sinir oldum. Bir tane böyle daha bisküvit aldım. Bu benim bir zamanlar çok stoklayarak aldığım bir kurabiye arkadaşlar.
Favorisi. He. Çok alıyorduk.
Çok seviyordum ben bunu.
Öbür evde.
Evet aldım. Ondan sonra bu bisküvitlerden iki tane aldım. Görüyorsun değil mi? Ben kırk dört liraya aldım. otuz dört liraya bugün aldım. on lira. on lira da bu. Aha sana yirmi lira. Üstüne on dört lira daha koysam üç lira daha alıyormuşum. Ondan sonra labne aldım. Çünkü ben tiramisu yapacağım arkadaşlar. Kekini almıştım biliyorsunuz. Ondan sonra Banvit'in salamını bulduk şeyde. Migros'ta. Banvit'in salamını aldık. Birazcık pahalıydı ama olsun. Anacığım salamı seviyor. seksen bir kusur liraya aldım. seksen iki lira falan. Ondan sonra şu cipsiyi şoktan aldım. beş lira bir bıraktı. Ondan sonra şu bisküvit de çok güzel kız. on üç liraya mı ne düşmüş kız? on üç lira kız. Aha şu bisküvit. O yüzden bu bisküvitten de aldım. Ondan sonra bunlar on iki liraya düşmüş. Böyle iki tane çikolata. Çikolatadan fazla abartmadım gördüğünüz üzere. Sadece bu çikolatayı aldım. Denemiştim, beğenmiştim. Bunu aldım. Sonra anacığım bunu gördü şokta. Bir tane kalmış.
Severim.
Bu anamın en sevdiği so- gong.
Hı hı.
Bir tane bundan aldım. Ondan sonra çekirdekler de yine indirime girmiş. Anam diye evde çekirdek var diye. Olsun dedim, kenarda dursun. İndirimli nerede bulacak da?
Eskisi gibi yemiyorum ki.
He?
Eskisi gibi yemiyorum.
Olsun kenarda dursun. Tombiş. Bir tane böyle iri boy tuzsuz.
Eskiden ne yiyordum? O, o bir paketi bir gecede yiyordu.
He, ama tuzluydu, tuzluydu o. Bu tuzsuz çekirdek arkadaşlar. Ondan sonra ben bunu da pahalıya almıştım. Bugün ucuz aldım arkadaşlar. Gıı. Görüyorsunuz değil mi? Bir tane daha böyle donat aldım. Öteki şeyden de alacaktım, ondan kalmamıştı. Bu içi jöleli, kekli şeyler var ya arkadaşlar. Bir ara ben çok alıp yiyordum.
He.
Kalmamış. Ondan sonra şöyle bir tane de kaju e, fıstığı aldım. Geldim. Aha da benim abur cubur alışverişim abuncacık oluverdi. Daha almak isterdim de kendimi zor tuttum. Merve dedim tut tut. Oldum mu evde çok yiyorum. Hoş çok da yemiyorum. Duruyor kenarda da.
Yemiyorsun ya, duruyor ya.
He aynen öyle. Yani öyle günlük, çünkü çok kilo aldım arkadaşlar. Bir de yürüyüş de yapamıyorum.
Önceden çok yiyorduk.
Yürüyüş de yapamıyorum. Bakma bugün hava güzel diye yürüyüş yapa yapa indik güzelce.
Evet.
Şimdi hava hava fesferah.
Eğer yarın da hava böyle ferah olursa ineriz.
Şu kahvenin bir çikolatalısı vardı.
He.
Onu yapak daha burada içiverek. Şekersizse içine şeker atar. İçerim. Daha da tövbe almam.
Aynen öyle.
Vallahi almam. Hiç şey değil. Beğenmedim yani ben kendim. Beğenenlere <laughs> saygı duyuyorum. <laughs> Ha, şunları kaldırak gidek hadi bakalım.
<laughs> Ay bir yorgunluk kahvesi içelim dedik ya.
Dur bakayım nasıl. Bu sefer de anacığım diye çok şeker koymuşum diye.
Bana çok tatlı geldi Merve.
Dur bakayım ben de bak. Burada da azıcık var.
Yandım anam yandım, yandırma beni. İçime doğru ahı verdi. Gözümden yaş geldi.
Güzel olmuş da biraz şekerini fazla koymuş.
He, yok şekeri de iyi, şekeri de iyi. Önce şeker koymadan böyle sütüyle yaptım arkadaşlar. Bunu da kaynattım, ikisini de döktüm, bocaladım. Karıştırdım.
Hı.
Üstüne de şeker koydum. Vallahi kendi kafama göre yaptım. Önce bir şeker koymadan şöyle bir tadına baktım. Öteki kadar kötü değil.
Hı hı.
Birazcık böyle daha iyiydi. Çikolata tadı geliyordu. Ama tabii ben onda da pek keyif almayacağım için içine şeker attım. Böyle güzel olmuş.
Ama fazla atmışsın biraz. <laughs> Bir dahakine Merve. Güzel güzel. Öbürünü de keşke sütüne yapaydık.
Kız güzel. He ne bileyim bu suyu bocaladım gittiydi.
He.
Sütüne yaparım. Evde bir tane çikolatalı bir tane cappuccino var.
Hı.
Buğra içmedi. <laughs> O yüzden onları da yine sütüne yapar içeriz biz.
Aynen öyle.
Yani o kadar para verdim. Çöpe mi atayım?
He. Yok canım, sen de atılır mı bu devirde hem de.
<laughs> Oh, bir tane şu çikolatadan yerim.
Bombastik.
Evet, bunu ben beğeniyorum. Ondan sonra bir tane şöyle bak, hem tatlı hem acı. <laughs> Bizdeki keyif de böyle işte. Hava pesferah.
Ah, vallahi.
Bunu kahvemizi burada içeriz. Ondan sonra içeri kaçarız. İç çayı seyrederiz arkadaşlar. Ondan sonra da ne yaparız bilmiyorum vallahi.
Ah.
Çok kaynar. Çok kaynatmışım. Halbuki az kaynatacağım dedim.
He. Niye o kadar kaynattın ki?
He, yok yok şekeri güzel olmuş. Sen çok diyorsun ama yok yok çok güzel olmuş.
Bana göre çok. Nerede?
Bitim üstüne ekleme yapıvereceğim, içi vereceğim arkadaşlar. O zaman bize ne diyelim?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun diyelim ki. Önce içindeki kaşığı alak.
Evet.
Önce bunu bir doldurak, tamam mı?
Evet. Çünkü elenmiş onu.
Evet. Eledim eledim, höllük eledim. Hem kız. Ha. Şöyle.
Tamam.
Yeter.
He.
Bu kadar.
Kaşığını da koysaydın.
Ha kız kaşığını koymadım. Şöyle içine sokturalım.
Hı hı. Yavaş çöktürme ki masa şakkadana düşer vallahi.
Evet, bunu doldurduk şimdi.
Şimdi ben sana elek verecektim.
Şunu he, şunu şöyle bir düzleyeyim.
Bak süzgeç. Vereyim de.
Ver.
Hı.
İçindeki kaşığı aldın mı?
Kimin içindeki kaşığı aldım tabi.
Onun içindeki küreği.
Allah seni kahretmeye.
Ne?
Ben de bir tarafım çarpıldı.
<laughs>
<laughs> Heh. Şöyle el yarası.
Bak hemen eledin, gördün mü?
Evet. Şimdik bir takipçimin yorumunu gördüm.
Yavaş.
Şöyle demiş. Siz demiş alışveriş ve yemekten başka demiş yaptığınız hiçbir şey yok anam bacım demiş. Ben de soruyorum kendisine, anam bacım senin beklentin ne? Merak ettim, yazı ver de ona göre cevap vereyim ben sana.
He. Yavaş.
Aha. Ah. Elim ayağım un oldu ya. Hı. Onunla oynamayı severim ben. Evet. Yani evde olan insan ne yapar? Bizim arabamız olmadığı için arabam yok ki demeyi de uzun zamandır söylemiyorum herhalde ben ki anlamamış. <laughs>
Yani getirebileceğimiz kadar.
Taksit taksit alıyoruz, taksit taksit eve getiriyoruz. Bu alışverişimiz. Daha doğrusu günlük biz akşama ne yapacaksak ona göre bir şeyler alıyoruz. Ya da abur cuburda indirim gördüm mü az buçuk kendimi frenleyerekten alıyorum. Ve siz akşamları yemek yapmıyor musunuz? Çok merak ettim. Her gün yemek yapmanız lazım aslında. Biz de her gün yemek yaptığımız için <laughs> çekiveriyor. Onun haricinde sabah kahvaltı yapıyor. Evi süpürüyor.
Yani temizlik videosu izlenmediği için
Dışarı çıkıyor. He, biz çekmiyor.
çekmiyoruz.
He. Ondan sonra başka ne yapıyor ki? Başka da bir şey yapmıyor. Ne yapak? Ha, şöyle diyorsan eğer, işte tatile gitmiyorsunuz, kafelere gitmiyorsunuz, ne bileyim bir şuraya buraya gitmiyorsunuz derseniz de şu hayat pahalılığında ne tatile gidebiliriz? Hoş param olsa da gidemem. Neden gidemem? Çünkü bizim evimizde hasta var.
Tatile gidemeyiz.
Aynen öyle. Kafelere e, niye gitmiyorum? Gitsem giderim aslında. O şey var bizde arkadaşlar. Ama bizim bazı planlarımız var.
Evet.
O planlarımızı gerçekleştirmemiz için birazcık böyle sıkmamız gerekiyor.
Sıkmamız lazım.
Anlatabiliyor muyum? İleriki zamanlarda farklı içerikler göreceksiniz zaten. <laughs> Bunu da burada söylemiş olduk. Yani birazcık şey ne derler ona?
İdare etmemiz lazım.
Şimdi böyle konuşunca da buraya kızdı, <laughs> onu da mı söylüyor?
Yok boş ver.
Hani derler ya mıh bilmem ne yaptı. <laughs> Şu an o durumdayız. Niye? Çünkü bizim bazı planlarımız var. O planlarımızı gerçekleştirmek için birazcık bir şeylerden kısmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden de öyle kafelere mafelere gitmiyorum. Eskisi gibi abur cubur almıyorum. Hoş istesem yine alırım da almıyorum. Canım istemiyor çünkü. Bir şeyleri yapabilmek için bir şeylerden feragat etmemiz gerekiyor. Aha işte un elerken cevap vermiş oldum. <laughs> Un elerken cevap vermiş oldum.
İlahi Merve.
Daha ne diyeyim?
Bayağı elim, elemen gerekiyor. Onu dolduralım da şey boşaldıkça koruz içine, güzel oluyor öyle.
He. Yani bizde durumlar böyle arkadaşlar. Yani ben zengin olsam da şey de olsam o tatile gidemem.
Yani bizim hastamız var.
Gidemem. Biz çarşıya gidip gelirken bile koştur koştur gidiyor, koştur koştur geliyor işte.
Biz he, alışverişimizi yapıyor, oyalanmadan geri geliyor biz.
Aynen öyle.
Öyle bir hafta kalayım, iki gün kalayım, biz onu yapamayız.
Tabii yok yok.
Çünkü tek kişinin bakabileceği bir hasta değil.
Aynen öyle.
Buğra kalsın desek bile o, o bile tek başına olmuyor.
Evet.
Muhakkak iki kişi bakmamız lazım.
Ha bak bir de bir takipçim daha hani eleştiri değil falan demiş de şöyle söylemiş işte Buğra'nın doğum gününde işte babanız da olsaydı e, iyi olurdu. Kesinlikle bir eleştiri değil e, demiş.
Hı hı.
Ne demek istediğini ben anladım zaten de onda sıkıntı yok. Sadece arkadaşlar siz bilmiyorsunuz.
Evet.
Babam buraya yemek yemeye çıktığında dahi durmuyor yerinde, durmuyor.
Durmuyor, durmuyor.
Yemeği yerken bile kalkıp kalkıp gitmeye çalışıyor.
Aynen öyle. Biz şu balkonun kapısını kapatıyor.
Anlatabiliyor muyum? He, balkonun kapısını kapatıyor, bu sefer de kafayı cama vurmaya çalışıyor. Yani bir gideceğim, bırakın beni şöyle böyle.
Oturmuyor, oturmuyor.
E tabi biz de o yüzden sürekli haydi gidek haydi gidek odasına gidiyor. Biz de o yüzden odasında bırakıyor. Yani bıraktık daha doğrusu o doğum günü şeyinde. Buradan da onun cevabını da vermiş olak değil mi? Herkesin cevabını vermiş olalım. Daha sonrasında zaten soru cevap videosu gelecek. En kısa zamanda arkadaşlar.
Keşke bunu da o soru cevap videosuna yazsaydın.
Ne bileyim, aa şimdi aklıma geldi söyleyiverdim işte. Ne yapayım? Ben böyle, ben içimde bir şeyi tutamam. Arkadaşlar. İşte ben yay burcuyum. Anam bacım. Sinirlendim mi çok pis sinirlenirim. Ama hemencecik de şey yaparım, böyle sönerim yani. Ama sinirliyken tövbe kimse yanıma yanaşamaz ha. Vallahi bak.
Yeter mi kız bu kadar?
Az daha yap Merve.
Anam öyle ellerim kollarım koptu ha.
Ya bir de şu bir fırın ekmek yoğurup da eli böyle elek bile değil.
Hakı. Anam.
Un eleğine şıkkıdı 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 eleyenler ne yapıyor?
Hakı. Hiç sorma.
Allah güç kuvvet versin onlara da.
Aynen öyle. Ha. Kız nasıl ısıcak bu ham şey hamur diyecektim. Un. Un çok sıcak.
Allah Allah.
Evet.
Aman aman Merve dökme de.
<laughs> Evet.
Un elemen de bayağı bir kolay.
Aha.
Yeter istersen Merve.
Yeter yeter, öldürdün beni.
Hı hı.
Tombiş.
Ha. Şimdi onun ağzını kapatalım.
Anam babam derdine.
Küreğini de koy içine.
Un ettim hep buraları.
Kapağını da kapat. Onu ben yerine götüreyim.
Şunu da kapatalım. Evet, ben de ellerimi yıkayayım.
Heh.
Kız şar şeyi şarjı açtı.
Ben açmadım, o kendisi açıldı. Bunu kapat. Nasıl kapanıyorsa. Şuraya bastım. Açıldı. Kapatayım mı? Aman ne, ne dandik bir telefonun var ya.
Hmm, en güzel kırıyor.
Merve.
Hava biraz karardı ya, ondan şeyi açtı. Bu manyak da yapmadık da korkumuza. Şey açık ya. Elektrik canca yapalım. Amanın amanın kırılmış.
Kırılmış mı? Bı, dur yavaş. Ana, çok mu kırılmış?
Ha.
Bir kase al istersen. Merve. Şeye yapıştı mı acaba?
İki tanesi gitmiş.
İki tanesi mi?
Hii.
Şundan şu da.
Anam iki tanesi gitmiş hem de. Durun kız şeyi alayım.
Bir kase al da.
Onun içine kırayım.
Bütün alabiliyorsan bütün al.
Abla buldum.
Oo, yapışmış.
Yapışır tabii.
Anam. Tüh. Merve yapışmış, onları ben alayım.
Ha.
Sen şey et de yerleştir de onları ben alayım.
İyi buraya. Ha. Aa, buraya.
Benden kaçar mı ya?
İki tanesi kalsın orada, yapışmış onlar. Tüh.
Keyiflendi buraya.
Keyiflendim, hadi çay çek. <laughs>
Allah seni iyi mi?
<laughs>
Ha,
Evet. Güzel şeyler olacak inşallah.
İnşallah.
Hmm.
Hmm, diye bak. <laughs> Onaylıyor da.
<laughs> Ee, buraya heyecanlı.
Hoş, ben de heyecanlıyım. Bir an önce olsa da gel.
Merve de heh, ters oturtturmuyorsun değil mi?
Ben ne bileyim bunun.
Kenarlarını şey yapacaksın.
Senin neyse böyle yaptım, anladınız siz. Aha oturdu.
He.
Hı. Çenemi sıkı tutacağım.
Kız şu şeylerinden ha oradan zorluyorsun ya. Kolayı varken
Çenemi sıkı tutacağım, tamam mı?
bence de
Ben biraz çok boş boğazım, her bir şeyi laf aktarıyorum. <laughs>
sürpriz olsun.
Evet. Allah nasip ederse inşallah.
İnşallah. Onları ben alırım Merve.
Anam bana güvenmiyor.
Ortadaki şey de al onu. Ha.
Anam bana güvenmiyor. Bu da mı yapışır?
He he yapışık, sen bırak onu.
O da yapışır.
He he.
Allah cezanı vermeye. Uf. Ne yapak kız? Artık sizlere burada veda edek. Ne diyorsunuz kız? <laughs> Neyse bacım. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanallarıma abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.